Konser gerçekleşti.
Sağ ol. Evet, İbrahim Tatlıses.
İbrahim Tatlıses on iki yıl aranın ardından ilk konserini Kuruçeşme'de verdi. Deyim yerinde ise açık havayı salladı. Kapının önünde uzun kuyruklar oldu ve İmparator ayakta alkışlandı.
Maşallah.
O geceye gidelim.
Tatlıses hayatının en heyecanlı, en stresli gününü yaşadı.
İbrahim Bey nasılsınız?
Süperim, süper. Bildiğiniz gibi değil.
on iki yıl sonra sahne alacaksınız. Neler hissediyorsunuz?
Aynen. Çok heyecanlı mıyım, değil miyim onu da bilmiyorum.
E, heyecan demişken şu an Kuruçeşme'den Bebek'e kadar İmparatoru dinlemek isteyenlerin sırası vardı.
Kuyruk diyorsun yani.
Bayağı kuyruk vardı. Kendimiz de çektik.
Ne mutlu bana. Ne
Özlemişler sizi.
Çok özledik İbrahim Bey.
mutlu bana. Aynen, aynen. Ben de, onlar, ben de, ben de onları özledim.
Çocukluğumuz, gençliğimiz.
Ben kendimi anlatayım, sen kendini anlatma.
Buyurun. <laughs> Yıllar sonra yeniden sahne.
Ben bak yemin ederim bana dua edenleri, beni alkışlayanları, biletimi alanları, konserime gelip zenginleştirdiklerini, bu insanlar beni bekliyor. Ben bu insanlar için buradayım. O insanlara saygı ve teşekkürlerimi ileteceğim.
Nasıl karar verdiniz peki yıllar sonra yeniden sahne?
Bu Polat var ya, Polat. Polat yaptı. Her şey, her şey, her şey Polat. Benim günahım yok. Vallahi her şey Polat yaptı. Beni tahrik etti ve kamçıladı beni yani, iyi etti. Yoksa ben on küsür senede oturuyorum, ben şarkı söylüyorum, kendi kendime söylüyorum. Genişlet yok. Genişlet yok. İyice dedi gel. Nereye gel dedi, İbo Show çekiyor. Ne diyorsun ya? Manyak mıyım neyim ben dedi. Gel çekeceğiz dedi, geldik çektik. Şimdi dedi ki konser. Ne canlı konser nasıl olacak? on gün beni provada yedire bitirdiler. on gün prova yaptık. İnşallah çok güzel olacak.
Evet.
Bana dua edin.
İbrahim Tatlıses konseri için Kuruçeşme'den Bebek'e kadar gişe kuyruğu oluştu.
Sanatçılar da çıkacak herhalde.
Vallahi bilmiyorum. Ben sürprizlere şey değilim, açığım.
Ee, ailenizden de sevenlerinizden de ziyaret edenler de oldu kuliste, evet.
Kızlarım var burada, kızlarım var. Her, her, her şey, herkes burada. Kızım burada, damat burada, Melek burada, Dilan burada, Elif Ada burada.
İnşallah çok, evet. Hepsini gördüm.
E, memleketten de çok misa- e, dinlemeye gelenler olmuş.
Bayağı bir izdiham oradan da geldi.
E, müsaade edin de Şanlıurfa'dan gelsinler yani. Gelmesinler mi?
Gel. Gel.
Gelmesin de gelmesin, bir daha geri gelmesin. Gitsin yüzünü de şeytan görsün, ölsem mezarıma. Urfalılar gelir ama. Mezarıma da gelecekler, hastalığıma da gelirler, bayrama, seyrana her tarafa gelirler. Onlar benim canım, ben onların canıyım, onlar da benim canım. Do you understand bu?
<laughs> Çok teşekkür ederim İmparator.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Çok sağ olun.
Tatlıses'in yakınları konseri özel locada izledi.
Depremler olur. O her zaman dimdik durur. O bizim kıymetlimiz.
İbrahim Tatlıses açık havada en sevilen şarkılarını söyledi.
Aldığımız nefeslerin anladım ki hepsi yalan, yalan.
Çok teşekkürler, sağ olun. Şeref verdiniz, mutlu ettiniz beni gerçekten.
Şafak Sezer ve Gülben Ergen Tatlıses'i ayakta dinledi.
Döndüm kıbleye doğru, açtım ellerimi.
Gülben Ergen koşarak sahneye çıktı, İbrahim Tatlıses'in suyunu doldurdu.
Silsem gözleri. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor.
Bu muhteşem gece için
Sen ve
Bir alkış da bizden gelsin.
efendim bir alkışı, bir alkış da
evet, evet,
Bizden gelsin.
Polat Yağcı'ya göndermek istiyoruz.
Evet.
evet. Çok uğraştı.
Gerçekten İbrahim Tatlıses'in sahnelere dönüşünde, ekrana dönüşünde önemli bir rol aldı.
Ya
Onun motivasyonuyla İmparator seyirciyle buluştu.
el tutmak lazım. El tutmadan olmuyor.
Kesinlikle.
Yani e, gerçekten birilerinin e, bir itmesi lazım.
Evet evet,
Evet.
Çünkü
motive etmesi gerekiyor.
Ama şimdi İbrahim Tatlıses gibi çok baskın ve çok iddialı adamları ya da kadınları motive etmek çok zor.
itmesi, motive etmesi lazım. Evet.
Çünkü neden? Bir saat motive oluyor. İki dakika sonra başka birisinden
Ondan sonra
Tabii.
telefon geliyor ya da aklına başka bir şey geliyor. Yok ya ben çıkmayacağım diyor. E şimdi onu o kadar yaşadığı korkunç olaylardan ve mücadeleden sonra sahneye taşıyıp şarkıyı söyletmek büyük iş yani.
evet. Helal olsun. Harika, tebrik ediyoruz.
Ve İbrahim Tatlıses'in de onca yaşadığı olaydan sonra ya biz on bir on iki yıl içinde tamam her şeyini takip ettik, ameliyat oldu, tedavi oldu falan. Bilmediğimiz onun kulağına gelen yaşadığı daha neler var.
Neler var neler.
Bir kısmını da biliyoruz, söylemek şu an doğru olmaz.
Evet.
Çok kırıldı sadece e,
Yani
Bitti dediler, e, sesi gitti dediler, sahnelere dönemeyecek dediler, konseri ancak rüyasında görür dediler.
sağlık değil.
on yıl sonra ilk defa sahne almış değil mi?
İmparator sahnede.
Evet,
E, on
Yine
evet.
iki yıl sonra ilk defa, evet.
maşallah on iki yıl sonra, yani yine çok iyi.
Pınar, bir de sizin camiada Allah korusun insan parasını ya da sağlığını kaybettiği zaman başına öyle şeyler geliyor ki bir daha toparlanıp çıkmak çok zor. Bu sadece İbrahim Tatlıses için değil. Peki İbrahim Tatlıses konserine yeniden gidiyoruz. Bakalım İbrahim Tatlıses'i on bir yıl, on bir yıl aradan sonra kimler yalnız bırakmamış? Hele Gülben Ergen şarkı söyleyip tempo tutmanın dışında sahneye çıkıp su bile doldurdu biraz evvel, değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Danslar ettiler. Ailesi de bu arada yanındaydı. İzleyelim.
Tek tek Ağardı bak saçlarım tek tek.
Dilan Çıtak Tatlıses heyecanından tir tir titredi.
Çok heyecanlıyım ben. Bir kere öyle çat diye girmeyin. üç iki bir diye saysaydık. Ya, hem onun zaten heyecanı bambaşka bir şey ve benim için ben ilk defa babamı sahnede izleyeceğim. Yani hayatımda ilk defa izleyeceğim. Ve o yüzden e, onun ilk konseri, yani konser serisinin ilk gününe e, davetli olmak çok çok başka bir duygu. E, ben çok heyecanlıyım. Yani burada bulunmak çok güzel. Diyecek başka hiçbir şey yok.
Tatlıses'in eski eşi Ayşegül Yıldız'dan itiraf gibi itiraf.
Vallahi ben daha çok heyecanlıyım herhalde. İbrahim Bey adına acayip heyecanlandım. Ee, çok da iyi gözüküyor, çok yakışıklı olmuş. Ee, çok harika bir program olacağına adım gibi eminim. Bakalım konserden <laughs> sonra neler olacak.
Elif, sen bir şeyler söylemek ister misin?
Elif Ada da çok heyecanlı.
Babana biraz daha, biraz önce ziyaret de etti. Heyecanlı mısın sen de baban gibi?
Hı hı.
Daha önce de dinlemiştin sen babanı İbo Show'da. En sevdiğin şarkısı nedir İbrahim Tatlıses'in?
Hmm, dom dom.
Domdom Kurşunu.
Dom dom.
Son dönemde de çok popüler oldu.
<laughs> Dua Lipa'yla. <laughs>
Gülben Ergen Tatlıses'e konser günü ne konuştu?
İnsanın kendi konseri ayrı heyecan. Arkadaşının dostu, dostunun konserine gelmesi de ayrı bir heyecan.
Bu da İbrahim Tatlıses olunca biraz daha farklıdır tabii.
Evet, yani sabah yağmur yağdı telefonlaştık.
Yıllar sonra
Üç gün önce telefonlaştık. Birinci günün konserinin biletleri bitti, ikinci güne alındı. Ya maşallah tabii çok mutlu. Ben de çok heyecanlıyım. Hele gündüz böyle bir şimşekler çaktı, acayip bir yağmur yağdı ya. Ya gördünüz işte dışarıdaki kuyruğu ve kalabalığı. Çok güzel bir dinleyicisi var. Yani imparator olunmuyor, doğuluyor gerçekten.
özlemişiz tabii ki.
Tabii ki canım, hepimizden daha çok o özledi aslında sahnede olmayı. Televizyon programına benzemiyor sahneye çıkmak.
Aslında dakikalar önce yanındaydınız. Nasıl, heyecanlı mı? Neler söyleyeceksiniz?
Heyecanlı heyecanlı. Bütün sevdikleri de yanında, girip çıkıyoruz işte odaya. Şimdi az kaldı, çıkacak. Ee, özledik İbrahim Tatlıses'in sesini dinlemeyi. Televizyon programıyla bir nebze doyduk ama bu başka.
Evet. Size sahne
Ben yapacağım galiba bir sürpriz ama çaktırmamaya çalışıyoruz. Hiçbir şey öğrenemedim daha.
biz söylemeyiz kimseye de.
Biliyorum biliyorum. Dur bakalım. Yapacağız galiba.
Birazdan her yerde.
Evet. <laughs> Evet.
Sizin keyfiniz yerinde.
Çok yerinde benim keyfim.
Şafak Sezer hasta yatağından kalkıp konsere geldi.
Vallahi kanda zehir var. Evet abi ya.
Geçmiş olsun abi.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
E, nedir tedavisi, durum nedir peki?
Serumu yiyeceksin, kendine geleceksin. Kanın şeyi bu işte. Format.
Temizlenmesi için.
Format atıyorsun işte serumla. Bol bol su. İşte sosyal mesafe. Şöyle gidin bakayım. <laughs>
Çok geçmiş olsun diyelim. İbrahim Tatlıses on iki yıl sonra sahne alacak birazdan.
Ulan Türk. Evet. İşte onunla da mesafeli olacağız.
Neler söyleyeceksiniz? Siz de dinlemeye geldiniz.
Siz de sahne alacaksınız galiba.
on iki adım, on iki adım geride duracağım ben. Ben mi?
Evet.
Yemin et. Sabahtan beri ben de diyorum ne yapacağım burada, sağ ol. Şu tarafa gelsene gözden dolayı.
<laughs>
Şöyle gelsene kardeşim. Madem soru soracaksın. on iki yıl aradan sonra İmparator tekrar sahnede.
Ee, bizi doldurdular. Bunları konuşacaksınız dediler. Fazla bir şey konuşamıyoruz çünkü burada profesyonelliğe giriyor. Normalde anlatmak istediğim çok şeyler var ama neyse. Sonuçta bu bir İbrahim abinin sahnesi. Çok değerli bir sanatçı abimiz. Söylememize gerek yok. Gerçekten çok büyük hayranıyım. Yani yıllardan beri, yani çocukluğumdan beri en sevdiğim ender abilerden biridir. Ondan öncelerini zaten hatırlamıyorum yani doğum itibariyle. Ee, başka ne kaldı? Başka bir şey kalmadı. Bu kadar işte.
Bir taş attım pencereye tık. Sen gözler.
Buna neler getirdi?
Bana bir damla su verenin kölesi olurum. Bir harf ederim efendim o. Oh. Oh my God. Bir de burada.
Abi ben de öpeyim diyeceğim ama her yerin kulak.
Bir de burada. Bir de burada.
Giremiyorum bir yere. Bakayım ha, burada biraz yanak var.
Manyak.
Amca senin kulakları niye bu kadar büyük? Seni daha iyi duyabilmek için kızım. Ay peki yesinler. Ne kadar süslenmişsin sen böyle. Ana eller hareketlere bak. Hoş geldiniz efendim. Yeni sanatçımız daha yeni yeni parlıyor. İbrahim Tatlıses'e bir alkış alabilir miyim?
İnşaatta çalışıyoruz. Saat beş altı gibi paydos ediyoruz. Paydos edince tabii inşaatta çalıştığımız kirli, banyo yok, bir şey yok. Kendimizi denize atıyoruz. Hemen ileride de deniz var ama taş maş dolu öyle kaya, kaya parça. Çimento, çimento falan torbalar falan. Gün gelir, gün geçer. İbrahim Tatlıses'i mağaradan alırsınız, getirirsiniz. Orasında, orası da Grand Gazinosu olur. O çimdiğimiz yer yani suya girdiğimiz, denize girdiğimiz yer. Gazinosu olur ve ben orada gelir az soru soru çıkarım. Hadi Allah'a inanmayın. Hadi inanmayın.